Rabıta. İnsan fiziki yapısından daha ziyade manevi yapısı ile her türlü üstünlüğe sahiptir. Bu bakımdan mana yönüyle insan daha zengin bir konuma sahiptir. Fiziki cephe dünyada imal edilmiştir. Ama manevi cephenin temelleri ezeliyete dayanır. Bu sebeple de insan o temellere zaman zaman tutunma ihtiyacı hisseder. Ruhunun gıda aldığı o ortamlara çeşitli seyahatler yapar. Bu seyahatler kimi zaman rüya ile, kimi zaman da düşünce tarzı iledir. İnsan tefekkür sayesinde o alem ile irtibat kurabilmektedir. Şöyle düşünüldüğü zaman manevi irtibatsız hemen hemen akıl sahiplerinden kimse yoktur. Düşünmeden, merak etmeden yaşayan kimse olamaz. Bu sebeple insanı yaratan alemlerin Rabbi Allahu Teala insana düşünmeyi emrediyor. Şu halde insan düşünen varlıktır ve eşya ile bağlantısını ekseriyetle düşünce sayesinde sağlar. İnsan tabiatı bir şeyi elde etmek hususunda düşünmeye muhtaç olduğuna göre bir şeyin ele geçmesi için evvela kalben o şey ile meşgul olması gerekmektedir. Bu meşguliyet kendisini ulvi değerlere ulaştıran hususlarla alakalı olursa dünyevi ve uhrevi pek çok kazanç elde eder. Ama sufli değerlere yöneldiği zaman elde edilecek olan netice sadece geçici bir zevk veya o anki ihtiyacı gidermekten ibarettir. Tasavvufi öğretiye göre tarikattan feyiz almak, yer altındaki suyu kanalla yeryüzüne çıkarmak gibidir. Yer altındaki suyu çıkarmak için kullanılan kanallar ne kadar çok olursa su o nispette toparlanıp yeryüzüne gelir. Bunun için tarikatta silsile ne kadar genişlerse vasıta o kadar çoğalır. Vasıta da ne kadar çoğalırsa feyiz daha çok olur. Sufi şeyhler bu feyzi ele geçmesi için birçok formül geliştirmişlerdir. Bu formüllerden bir tanesi de rabıta formülüdür.
Tasavvuf ehli İslam toplumunun gidişatı doğrultusunda kitap ve sünnetten anladıkları kadarıyla insanın kalbini masiva denilen şehvet, şöhret, servet tutkusundan kurtarmanın usullerini düşünmüşler. Buna çare olarak ulvi değerlere götürmeye vesile olan şeylere kalbi bağlamayı uygun görmüşler ve buna da rabıta adını vermişlerdir. İlk dönemlerde ashab arasında mevcut olan ancak böyle bir isimle anılmayan bu kavram genellikle yedinci Hicri asırda Sufiye Hazaratı tarafından kabul görmüş bir kavramdır. Kimileri bunu sonradan kimileri bunu sonradan dine sokulmuş bir bid'at diye nitelendirirken Sufiye Hazaratı da buna cevap olarak kitap ve sünnetten pek çok deliller getirmişlerdir. Biz bu uygulamanın dinin köküne kibrit suyu dökmek manasında bir bid'at olduğunu kabul etmiyoruz. Böyle söyleyenleri de onların takındıkları üsluptan hareketle dinin dışına ihraç etmiyoruz. İslam laboratuvarı niteliğinde olan tasavvuf müessesesi, İslami hayatın özünü teşkil eden bir kurumdur. Bunu seleften kimse inkar etmemiştir. Bu kurumu işleten bilginler ise alim, takva, zahid, abid kimselerdir. Şu halde ilmi, cehaletini tamir etmeye yetmeyen zavallılar güya bu tenkitsel çıkışları ile İslam'ı korumuş oluyorlar da hayatlarının tamamını Allah ve Resulüne tahsis etmiş büyükler mi dinin köküne kibrit suyu dökmüş olacaklar? Düşünülmelidir. Çağlar boyu bu tartışmalar birbirini kovalamış ve tenkitçiler ne kadar malzeme ortaya koymuşlarsa tasvipçiler de o derece eser ortaya koymuşlardır. Ortaya konulan eserlerin miktarını belirtme imkanına sahip değiliz. Ama nitelik olarak yazılan bütün eserler rabıtanın dinen meşruluğunu belirtmeye ve yapılış tarzını ortaya koymaya matuftur. Hulasa dönelim ve sözü fazla uzatmadan bizleri yetiştiren üstadımız Efendimiz Hazretlerinin bu konudaki açıklamalarına geçelim. Üstadımız rabıtanın kalbe çok tesir eden mühim bir unsur olduğunu belirtirdi. Zikrin hararetinin kalbi kuşatmasına, kalpte müşahedenin gerçekleşmesine, mücahede ve riyazette başarının elde edilmesine, nefis ve şeytana karşı mukavemet göstermede rabıtadan daha tesirli bir şey görmediğini söylerdi. Hatta bizzat kendisi üstadına sık sık rabıta yaptığını söylerdi.
Bundan sonra ise muhterem üstadımız rabıta yapmanın dinen meşruluğunu ortaya koyarak önce kitaptan delilleri ortaya koymak suretiyle meseleyi izah ediyor. Daha sonra ise bu mevzuda en kapsamlı eserin sahibi olan Halid-i Bağdadi'nin görüşlerine temas ediyor. Buyuruyor ki, Cenab-ı Zülcelal Hazretleri, ey iman edenler! Allah'tan korkun ve ona yaklaşmaya vesile arayınız. Maide otuz beş buyuruyor. Üstadımız bu ayeti sevk etmekle ayette geçen vesile tabirinin rabıtaya işaret olduğunu ispat etmek istemektedir. Allah'a yaklaşmak hiçbir şekilde mümkün değildir. Ona ancak vesilelerle yaklaşılır. Bu vesileler ise salih amellere ve salih kimselerle sohbete devamlılık gibi şeylerdir. Salih amellerin insana kazandıracağı olgunluk ayet ve hadislerde geniş tarzda ele alınır ve müminler sürekli salih amel işlemeye teşvik edilirler. Salihlerle sohbette devamlılık hususunda ise yine aynı şekilde ayetler ve hadislerle gerekli teşvikler ve yönlendirmeler yapılır. Zira salihler ümmet arasında birer işaret levhası gibidirler. Görüldükleri yerde doğru adrese ulaşmaya vesiledirler. Bu sebeple de onlarla beraberlik dinen gerekli görülür. Bu ayetlerden birisinde Tövbe yüz on dokuzuncu ayette Ey iman edenler! Allah'tan korkunuz ve sadıklarla beraber olunuz buyrulur. Ayette geçen sadıklarla beraber olmak tabiri onlarla fikirde, eylemde, tarafgirlikte beraber olmak kastedildiği gibi manevi beraberlik de kastedilmiştir. Bundan sonra üstadımız rabıta ne demektir sorusuna cevap mahiyetinde şöyle buyuruyor. Rabıta bağlanmak demektir. Bu da müridin şeyhinin iki kaşının ortasından nur çıktığını müşahede edip ve o nurun karşısında edep ile oturduğunu müşahede etmesidir. O zaman üstadı ile muhabbet hasıl olur. Rabıta zikirden daha tesirlidir. Lügatte bağlantı, bağlantı vasıtası, bağlılık, tutarlılık, tertip, düzen, bağ, münasebet, ilgi manalarına gelen rabıta terimi, tasavvuf öğretisinde müridin şeyhini düşünerek kalbinden dünya ile ilgili şeyleri çıkarması, şeyhi vasıtasıyla Resulullah Efendimiz'e ve Allah'a kalbini bağlaması anlamındadır.
Fena-fi Şeyh bahsinde de anlatıldığı gibi seyr-i sülükte başarılı olmak hususunda evvela şeyhin ahlakı ile ardından Resulullah Efendimizin ahlakıyla ve daha sonra da Allahu Teala'nın ahlakıyla ahlaklanmak için ruhen daimi bir tarzda hazırlık yapılır. Bu hazırlığın temelini oluşturan unsur ise rabıtadır. Rabıta sayesinde mürit kalbini sürekli kontrol altında tutmayı başarır. Böylece sülûkün diğer devrelerinde daha etkin ve kalıcı bir olgu kendisini ihata eder ve kuşatır. Tasavvufi hayatın en önemli boyutu insanın kendisini daima kontrol etmesidir. Dinimizin en işlek caddesi olan tasavvufi eğitim kurumları olan tarikatlar, insanın iç dünyasını kuşatan masivayı ve o sayede gönülde saltanat kuran şeytani düşünceleri oradan def etmek için rabıtaya ağırlık verilmesini gerekli görmüşlerdir. Bu da bir müridin üstadının suretini düşünerek gıyabında iken sanki huzurundaymış gibi edep tavrını takınmasıdır. Mürid bu düşünceyi kalbinde koruduğu müddetçe edep ve tevazu içerisinde olur. Rabıtası ne kadar sağlıklı olursa mürid o denli bir disiplin içerisinde olur. Bu manevi disiplin sayesinde nefsin putları kırılır. Şeytanın saltanatı yıkılır. Kalben Allah'a olan yolculuk bu disiplinle kişiyi neticeye götürür. Mürid her ne zaman rabıtada bulunur ise üstadı ile manevi bir beraberlik ortamını yakalar. Böylece onunla nasıl huzurdayken edep ve disiplin içerisinde bulunur ise onun gıyabında da böylece edep disiplinine riayet etmiş olur. Kontrolsüz, rastgele bir hayatın etki ve nüfuzundan kurtularak disiplinli bir hayat ortamına kavuşur. İşte fayda sağlayan zikir bu anlayışla yapılan zikirdir. Üstadımız rabıtanın kime yapılacağını ve kimlere yapılmayacağını belirtmek üzere şöyle buyurdular. Rabıta kamil olmayan, nakıs yani noksan insanlara yapılamaz. Şekline, suretine şeytan girmeyen, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vazife verdiği, onun varisi olan mürşid-i kamil zatlara yapılır.
Kendisine rabıta yapılacak kimsenin tasavvufi terbiyeyle yetişmiş, nefis meratiplerini aşmış, şeriat, tarikat, hakikat ve marifetullah kavramlarına hakkal yakin bir derecede vakıf olmuş, fena ve beka mertebelerinde ebedileşmiş olması gerekir. Zira kişiyi ancak böyle hal ve makam sahipleri gerçek maksada ulaştırabilir. Bu sebeple de böyle vasıfları üzerinde bulundurmayan kimselere rabıta yapılmaz. Çünkü onun bilgi ve yeteneği kendi eksiğini tamir etmeye yeterli değildir. Kendisi nakıs, noksan olunca da başkalarını kemale erdirmesi mümkün değildir. Üstadımız kendisinde böyle vasıf bulunmayan şeyhlerin müritlerine rabıta vermelerini caiz görmezdi. Sebebinde ise şöyle buyururdu. Şeytan başkalarının şekline girdiği için onlarda da cinnet getirmeye, sapmaya, yollarını bozmaya, ene, kibir gibi halleri vermeye vesile olur. Bunun için sakıncalıdır. Yani kamil mürşid olan zatlar şeytanın suretlerine temessül etmelerinden masumdurlar. Çünkü veliliğin şartlarından birisi de onların Allah'ın koruması altında olmalarıdır. Ama mürşid-i kamil olmayanların şekil ve suretlerine şeytanın temessül etmesi söz konusudur. Bu sebeple de rabıta esnasında niyeti halis olan saf bir müridi saptırıp fısk ve fücura yönlendirebilir. Nitekim bunun örnekleri çoktur. Bundan kamil olmayan kimseler Allah'a davet vazifesi yapamazlar. Manası çıkarılamaz. Onlar da irşat ve davet vazifesinde bulunabilirler. Ancak tasavvufi öğreti gereğince kendilerine rabıta yapılamaz. Çünkü rabıta manevi bir beraberlik gayesine matuf olduğu için bu beraberlik müridin gıyaben şeyhine gösterdiği bir tür tazim ve hürmettir. Yani üstadının huzurunda edep tavrını takındığı gibi onun gıyabında da aynı tazim ve hürmeti muhafaza ederek seyr-i sülûke elverişli hale gelmeye çalışmasıdır. Hal böyle olunca şekil ve suretine şeytanın temessül ettiği kimseler çevresindekilere böyle bir vazife verdiği zaman şeytanın o kimsenin kılığında görünerek müridi alt etmesi, saptırması mümkündür. Bu vesileyle onlar davet ve irşat vazifesini yürütürler ama kamil mürşitler gibi rabıta veremezler.
Üstadımız kamil bir seviyede olduğu halde rabıta vermeyen nice şeyhler bulunduğunu belirtirdi. Buyurdu ki, Halid-i Bağdadi Hazretlerine, efendim size rabıta yapalım mı diyorlar. Halid-i Bağdadi Hazretleri mürşid-i kamil olduğu halde benim üstadım Abdullah Dehlevi Hazretleri mürşid-i kamildir. Her ne kadar elimde icazetim varsa da rabıtayı ona yapacaksınız. O hayattayken ben haya ederim diyor. Bununla rabıtanın olmazsa olmaz diye bu mevzuu aşırı derecede ele alanlara da katılmadığını belirtmiş oluyor. Rabıtanın ne zaman gerektiği hususunda da şu açıklamada bulunuyor. Rabıtayı ancak kamil manada mürşid olan zatlar verir ve bunu da derviş hal görmeye başladığı zaman verir. Bu gösteriyor ki daha talip konumunda olan, işe yeni başlayan, terimlerden, kavramlardan haberi olmayan, amel ve taatı yeterli seviyeye ulaşmamış olan kimselere hemen birdenbire böyle bir vazife vermek doğru değildir. Üstadımız bize daima bir derviş nefsi mülhimeye gelmediği sürece onun rabıtaya ihtiyacı olmaz buyururdu. O seviyeye gelen kardeşlerimize de rabıta verir ve sürekli olarak teveccüh etmeyi tavsiye ederdi. Allah'ın izniyle rabıta mevzuu da böylece tamamlandı. Başka ilave edilecek meseleler varsa da konuyla alakalı bu kadar açıklama kafidir. Eğer bu mevzular nelerdir denilirse şayet bunlar da murakabe, teveccüh, tefekkür gibi rabıtayla alakası bulunan diğer tamamlayıcı konulardır. Allahu Teala bizleri gereğince amel eden salihler topluluğuna dahil eylesin ve ayaklarımızı kaydırmasın. Amin. Beyit. Kimi dosta gider, dosta bend olur. Kimi nefse uyar, kahrolur gider. Kimi gülistanda gonca gül olur. Kimi gonca güle har olur gider. Kimi tövbe eder, esfiya olur. Kimi inat eder, eşkıya gider. Kimi Ahmet seni uzaktan tanır. Kimi yaklaşır da kör olur gider.